Arkadaşlar thumbnail ve başlığı gördüğünüz için hiç lafı uzatmak istemiyorum. Ama şunu ekleyeceğim. Keşke bu oyunu daha önce oynamamış olsaydım da birlikte görmüş olsaydık. Çünkü gerçekten konseptine ben bayıldım. Oyun o kadar rastgele bir oyun ki. Mükemmel bir oyun ya. Beklentiyi yükselttiğimin farkındayım. Ama bence hemfikir olacaksınız. Haydi geçelim arkadaşlar. Keyif alırsanız lütfen beğenin. Beni seviyorsanız hali hazırda abone olmayı da unutmayın. Lütfen yani, kusura bakma. Tim'in hayatında her şey normal bir gün gibi başladı. Yıl bir, gün bir. Nasıl görünüyor? Harika. Grafik dediğim budur. Ama önemli olan bu değil. Bunu size göstereceğim. Günaydın Tim. Kral seni içeride bekliyor. Karanlık Lord prensesi doğudaki kalesine götürdü. Batıdaki efsanevi kılıcı al ve kaderinle yüzleş Tim. Kralım sen ne diyorsun? Lütfen Tim, çabuk ol ve kızımı bana getir. Seni maceranda koruması için şu eşyayı al. Bundan mı bahsediyorsun abi? Şunu aldın. Kahraman kalkanı. Vay. Üzgünüm Tim. Silah olmadan geçmene izin veremem. Peki.
Dedeciğim, ne yapıyorsun?
Yalnız gitmek çok tehlikeli. Demek öyle. Let's go. Efsanenin kılıcı. Artık her şeyden güçlüyüm ha. Tak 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 tak. Dede, kılıcımın tadına bakmak ister misin? Tak. Çok dramatik bir ölüm oldu. Tim yeni kılıcını hemen denemeyi o kadar çok istiyordu ki bir piyonun ortaya çıkmasını bekleyemedi ve mağaranın öteki ucundaki yaşlıyı bıçakladı. Ayrıca cüzdanını da çaldı. Ne pislik biri ama. Son bir. Böyle bir konsept. Nasıl? Beğendiniz mi? Bir cinayet sonrasında Tim hapishanede uzun bir zaman geçirdi. Sokakları geri döndükten sonra marka değerini koruyabilmek için seçenekler menüsünden adını değiştirmeyi düşündü. <laughs> Yıl beş. Oha! Yaşlandık be. Mesela canavar beni öldürünce bir son açılacak mı? Merak ediyorum. Tim bu küçük piyonların zararsız olacağını ya da en azından sadece bir kalp götüreceklerini düşünüyordu. Tahmin et ne oldu? Onlar da tam olarak onu aldılar. Tim'in küçük ve zayıf kalbini. <laughs> Son üç. <laughs> Arkadaşlar böyle böyle son arıyorsunuz. Oyunun bütün konsepti bu. Bir noktada yorucu bir hale geliyor. Kesinlikle. O yüzden zaten bırakmıştım oyunu. Ama bana bir günlüğüne o kadar keyif verdi ki. Şehirdeki herkes Tim'in kalpsiz bir piç olduğunu biliyordu. What the fuck? Bu yüzden yaraları onun için pek de sorun olmadı. Ama belki de bir dahaki sefere bir kalkan taşımak fena olmaz. Kralı öldürebiliyor muyuzdur lan? Hadi deneyelim. <laughs> Yeni kral benim. <laughs> Kral Tim'e selamlar olsun. Harbiden kral olduk. Eski hükümdarın dönemi biterken krallık bir refah devrine girdi. Bu durum çok uzun sürmedi. Çünkü Tim'in fikri hızlıca popülerleşti.
Kral katili son beş. Kısa kesilmiş Tim'in cinayet denemesinden kalma yaraları iyileşti. Hayatını bağışlaması için yeni krala bağlılık yemini etti. Tam bir rezillik. Şu aşağıda ne vardı? Aha! Oyunda gizli yerler de var demek. İnanamıyorum. Kürek. Bu kürek sayesinde toprakları kırıyor olmalıyım. Yeah. Ama küreğimiz olduğu için ağırlaştık ve yeteri kadar zıplayamıyoruz artık. Aşağıya inelim. Oha! Lavlı diyarlardayız. Öldüm mü? Ölmedim. İyiyim. Şurada gizli yer vardır. Tabi lan. Ejderhanın sığınağı havalandırma sistemi. Çünkü her ejderhanın alevini diri tutmak için güzel bir oksijen deposuna ihtiyacı vardır. Lütfen içini sinsi kahramanlarla tıkamayın. Hadi tıkayalım. Tıkadım. Hiçbir şey de olmadı. Easy. Burada Mario deliği var. Tim boruya girdi. Bir foseptik çukuruyla karşılaştı ve krallığın toksik atıklarına karıştı. Cidden ama. Kim kendi isteğiyle büyük bir lağım borusuna girer ki? <laughs> Son otuz beş. Arkadaşlar şöyle bir on tane son yapalım. Ondan sonra kapatayım ben. Siz kendiniz bakarsınız. Öyle değil mi? Tim evindeki tuvaletten dışarıya doğru tırmandı. Bu keşfi sırasında kaçırdığı boruları tamir etmek için bundan sonraki birkaç ay boyunca tesisatçı olarak çalışmak zorunda kaldı. Ve kıyafetimiz de değişti abi. Tesisatçı kıyafetimiz var şu an. <laughs> O gün Tim evinden çıktıktan sonra bir taşa takıldı ve tam yüzünün üstüne düştü. Önündeki koruma krallığın ihtiyacı olan kahramanın bu olup olmadığını gerçekten sorguladı. Son iki. <laughs> Olur o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Çok aptalca bir düşüş. Tim'in yüzü eskisinden daha düz görünüyordu ki bu zaten böylesine piksel piksel bir yüz için çok şey ifade ediyor. Bir dahaki sefere dışarı çıkarken adımına dikkat edecektir. Bu yazıdan sonra tipimin değişeceğine emindim ama değişmedi. Arkadaşlar oyunun her yeri gizli yer. Yani şuna bakar mısınız? Aa bakın arkadaşlar, thumbnail'daki yere geldik. <laughs> Thumbnail'ı videoyu çekmeden önce yaptım. Gizemli kapı. Oo. Mesela buna rehber bakmadan geçemezsin abi. Ne bu yani? Nesin abi? Ha şu oyunun yüz sonunu da rehbersiz geçen insan kafayı sıyırmıştır. Selam, ben Juan. Bu dünyanın yaratıcılarından biriyim. Burada manzarayı seyrediyorum sadece. Kesin oyunun yapımcılarından bir tanesidir ha. Acaba bu dünyanın tanrısını öldürsem nasıl bir son alırım? Hadi deneyelim. Nasıl yani? Ne oluyor oğlum? Palet. Pala sekiz. Tamam.
Enteresan oldu. Eskisini alabilir miyim? Teşekkürler. Bu top hızlı teslimatlar için karanlık kaleye doğru nişan alınmıştır. Lütfen ona dokunmayın. Dokunacağım. <laughs> Dinlenme yeri. Juan burada yatıyor. O şunun için hatırlanacak. Kalite kontrol, ilave kod. Demiştim abi. <laughs> Oyunun yapımcısıymış harbiden. Lanetlenenlerin yatacak yeri yoktur. Ya ne oldu? Allah aşkına ne oldu? Belki Tim tabelayı okuyamadı. Belki de Piranha'nın ne demek olduğunu bilmiyordu. Belki sadece aptal biriydi. Kesin olan bir şey var. O bir piranaya yemeği oldu. <laughs> Koruma Tim'in bedenini gölün kenarında buldu ve onu eve götürdü. Ama şanslı şapkası bir yerlerde kaybolmuştu. Yani artık herkes onun harikulade kelliğini fark edecekti. Aa, kel olduk harbiden. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hi there. Reventure'ın yapımcıları mı? Aa, Juan'ı arıyorlar, onu gördün mü diyorlar. İki tane seçeneğim var. Birincisi evet, onu ben öldürdüm. İkincisi hayır, onu görmedim. İkiyi mi seçsek ya? Hadi ikiyi seçelim, bakalım ne diyecekler. Biri dersem öleceğim yani. İkiyi merak ediyorum o yüzden. Umarım o iyidir. Bu arada bize bir iyilik yapar mısın? Bu sefer üç tane seçeneğimiz var. Birinci seçenek evet tabii ki. Çünkü ben harika bir insanım. İkinci seçenek hayır. Ben sadece birilerini öldürmeye devam etmek istiyorum. Üçüncü seçenekte kesin beni kandırıyorsunuz. Görünüşe göre birileri oyunu durdurmadan buralardan gitmiş. Düzgün bir ilgi ve macera olmadan Tim kısa bir süre içinde öldü. Umarım verdiğin ara güzel geçmiştir. Senin bu küçük konuşmaya ya da çiş aran yüzünden birileri öldü. Abicim diyalogları okuyordum ya. O kadar uzun sürmedi yani. E bir daha gelecek mi onlar şimdi ya? Of! Senin utancının küllerinden yeni bir kahraman doğdu. Evet, gerçekten küllerimizden doğmuşuz. Bir daha gelin. Geldiler oley. Üçüncü seçenek şey arkadaşlar, ben size güvenmiyorum kardeşim. Siz bir şeyler bana bir şeyler yaparsanız kesin diyor. Eee, evet diyelim. Teşekkürler. Şuna bir bak bakalım. Ne oluyor? Aa, Reventure için kart oyunu yapmışlar. Okey. Nereden baksan iyi reklam. Respect. Gitmişler. Ölmemişiz. Güzel. Dümdüz korumayı öldürsem. Bakalım ne olacak. Kül sırf arkadaş canlısı bir korumaya saplamak için efsanevi kılıcı taştan çıkardı. O tutuklandı ve bir göt lalesi olmak gerekçesiyle idam edildi. <laughs> Son dördü de açtık. Kül bir psikopattı ve hak ettiğini buldu. İdamından hemen sonraki gün kardeşi onun bıraktığı yerden devam edip kehaneti yerine getirmeye karar verdi. Kardeşimiz bu mu? Gayet iyi. Aa, korumanın içinden aldı kılıcı. Artık o kadar yürümemize gerek yok, çok iyi. Aa, ölmüş kralın fotoğrafları falan var lan. Kılıcımız olduğu için köprüyü indirdi abi.
Savaşalım. Geberin. Yeni item tutma kancası. Oh yeah. Ya bu oyun roguelike ve Metroidvania karışımı diyebilir miyiz arkadaşlar? Hani öldükten sonra bir şey kazanmadığımız için roguelike demek birazcık saçma olur ama sonuç olarak baştan başlıyoruz ya her defasında. O yüzden kesinlikle bir noktada roguelike diyebiliriz ya. Şurada bir parkur şov yapayım size. Vahaha! Lütfen ben yokken prensesi kurtar. Olur. Karanlık asansör. Yoksa prensesi bulacak mıydık? Ne bu ya? Ya kafama düştü değil mi? Bir tonluk örs mü? Tinku o seksi örsü envanterine eklemenin cazibesine dayanamadı ve tam olarak meşhur örs bahçesine düştü. Birkaç saniyeliğine hayatta kalmayı başardı. Ta ki düşen örs onun maceracı kafasını maceracı küçük parçalara parçalayana kadar. Bu bir kabus muydu? Epey gerçekçi hissettirmişti. Tinku emin değildi. Ama bir süreliğine örslerden uzak kalmaya karar verdi. Ne olur ne olmaz. Kafamda örs var. <laughs> Şu yukarıya çıkabilir miyim artık? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu benim yaptığım ilk sondu aslında ama bu videonun başında buraya zıplayamıyordum. Neyse boşver. Oyunu beni ilk kez şok ettiği yer burası ya. Tinku Noel ruhunu paylaşmaya hazır bir şekilde bacaya atladı ve herkese Reventure oyununun bir kopyasını verdi. Herkes oyuna bayıldı ve on üzerinden on bir puanlı incelemeler bıraktılar. <laughs> Herkesten oyunu hakkında güzel incelemeler alan Tinku motivasyonla doldu ve yeni bir göreve hazırlandı. Ne kadar güzel. Aa, Noel kıyafeti almışız. Harika. Ho ho ho. Burada başka gizemler de vardı diye hatırlıyorum. Sandık. O ne lan? Kucaklama. Bay kucaklama sevginin gizli güçlerinin kilidini açar. Ama şiddet kullanımını yasaklar. Aa. Sarılabiliyoruz artık. Sana sarılmamı ister misin dostum? Gel bakalım. Aa. Ne? Tinku korumanın kollarını atladı. Ama elinde tuttuğu mızrağa denk geldi. Tinku'nun kalbi delinirken koruma bir gıdım kıpırdamadı. Ne profesyonel. <laughs> Kırık kalp. Abi kamerayı nereye koysam bir şey kapanıyor bu arada. Saçmalık. Krala sarılsak farklı bir son alır mıyız? Bence alabiliriz. Böylesine güçlü bir zıplama becerisine sahip olmak bazen sıkıntılı olabilir. Tinku coşkunluğunu yeniden ayarladı ve maceraya tekrar hazırlandı. Yaşasın. Aa! Zel Link mi olduk lan? Emin değilim. Kralım sizi kucaklamak istiyorum. Vay! Tinku kralın kollarını atladı.
Ve ona efsanevi bir öpücük verdi. <laughs> Odadaki herkes garip ve ne yapacağını bilemez halde hissetti. Kralın gizliliğini ihmal etmemek için yavaşça dışarı çıktılar. <laughs> Tinku artık krallığın kraliçesiydi. <laughs> Ama bu kahramanlık işini aksatabileceği anlamına gelmiyordu. Ay prenses olduk gerçekten. Vay. Evimizin ismi de Kraliçe Tinku'nun evi olmuş. Her şey değişiyor. <laughs> Arkadaşlar, Reventure böyle bir oyun. Sizin için oyunun fiyatına bakayım hemen. Arkadaşlar oyun seksen dokuz sent. Bedava. Videomun başlığı şu anda değişti. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hani bu bildiğin soygundur. Hayatımda oynadığım en özgün oyunlardan bir tanesi bu kadar ucuz olmamalı. Bu insanlar delirmiş. Ama işimize geliyor mu? Fazlasıyla. Oyunu daha önce oynadığım için ama sizin de şaşırmanızı istediğim için birazcık böyle bilmezden gelmeye çalıştım. Ama bu konuda iyi bir insan değilim. Asla fake tepkiler veremiyorum. Cringe olduysanız üzgünüm arkadaşlar. Çok da abartmadım zaten ama yine de bu infoyu geçeyim dedim. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Aldıysanız lütfen beğenin, yorum atın, abone olun. Özellikle yorum atmanızı çok istiyorum. Çünkü yorum görünce benim motivasyonum buradan ha buraya, ha buraya çıkıyor. Anladınız mı? Yorum görmek beni çok mutlu ediyor. Tamam mı? O yüzden yorum atın. Kendinize iyi bakın. Haha, yine kafiyeli oldu. Bay bay. Görüşürüz. Öpüyorum hepinizi.